Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Tahdo. Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Gerçek yüzlerine bakacağız arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman. Hızlı geçelim. Hem nerede gibi Johnny var arkadaşlar. Şurada duruyor.
Merhabalar, çok heyecanlıyım, hadi bakalım. Çok gözükçe karakterler var. Bugün fakir ailesinin gerçek yüzlerine bakacağız.
Aynen öyle arkadaşlar. Burada fakir ailesi var, bir de zengin var. O da aileden sayılır fakirin. Onu da aldık arkadaşlar. Fakir var, zengin var. Ondan sonra örümcek Miray var. Örümcek Arda var arkadaşlar. Hüsamettin var ve Ayşe var orada. Bunların hepsinin gerçek yüzüne bakacağız. Cidden çok heyecanlıyım. Acaba gerçek yüzleri nasıl arkadaşlar? Öğrenip göreceğiz. Ama arkadaşlar öğrenip görmeden önce hala kanalımıza abone olmayanlar var. Kanalımıza abone olup lütfen abone olun kanalımıza. Tüm bildirimleri işaretleyip tüm bildirimleri işaretleyip arkadaşlar yeni video attığım zaman o videodan haberdar olabilirsiniz. Ve arkadaşlar videomuzu beğenip ve herkese göstermiş olursunuz. O yüzden kanalımıza bütün videoları beğenin arkadaşlar.
Bu devirde hala kanala abone olup tüm bildirim açıp video beğenmeyen kaldı mı la?
Kaldı galiba. O da sen olabilirsin. Çünkü arkadaşlar Johnny'nin telefona baktım. O da bana abone değilmiş.
İftira! Tamam, belki doğruluk payı var ama iftirası da var.
Fakirden başlayalım. Ne de olsa soldan sağa en hayırlısı. Değil mi Johnny?
Evet olabilir, evet hadi bakalım ya.
Fakir dostum nasılsın? Şimdi gerçek yüzüne bakalım. Ne dersin? Dostum tabii ki de bakabilirsiniz. Siz benim dostlarımsınız. Hadi bakın. Sonra zengin abimin de gerçek yüzüne bakın. O da bayağı iyi. Ben pek iyi olmasam da o iyi yani. Ben eski zamanlarımdan bir fotoğraf göstereceğim size. Umarım beni fazla şey görmezsiniz yani. Yani birazcık fazla fakir görmezsiniz yani.
La sen fakirsen Tahdo daha fakir ya. Fakircim sen hiç canını sıkma, Tahdo kadar fakir olamazsın.
Ee, Johnny evet doğruluk payı var. Benim kadar fakir kimse olamaz. Dostum seninki daha kötüymüş. Yani neyse açın görün bakalım. Ya of Johnny ya. Of ya. Bunu söylemeseydi. Neyse bakalım fakirin gerçek yüzüne bakalım. Bakın ooo yani hiç yoktan iyi arkadaşlar. Fakirin üstü başı yırtık görüyor musunuz arkadaşlar? Ve diyor ne yapıyor lan diyor. elli kuruş mu istiyor yoksa benden Johnny?
Aa, elli kuruş istiyorsun senden galiba.
Harbi bu fotoğrafta elli kuruş mu istiyorsun fakir dostum? Hayır dostum kafayı mı yediniz? O fotoğrafta o kameranın ne olduğunu bilmediğim için o ne diye işaret yapıyordum. Ha, evet evet. Yani ben de olsa ben de yapardım.
Helal olsun. Helal olsun.
Johnny devimde bağırıp bağırıp durma ya.
İyi, iyi tamam tamam.
Sırada zengin var arkadaşlar. Zenginin cidden havalı fotoğrafını, havalı gerçek halini çok merak ediyorum. Çünkü arkadaşlar zengin şu an bayağı zengin. Eskiden de bayağı zengindi. Yani eskiden zenginken şu an bayağı zengin oldu yani. Abartmayın, abartmayın. Sadece Servetimi birazcık fazlalaştırdım. Ana ben de servetimi fazlalaştırmak istiyorum. O yüzden arkadaşlar nasıl servetimi fazlalaştırırım? Onu yorumlar kısmına yazın.
La senin servetin yok ki la. Neyse ben sana veririm. O serveti dolu versin.
Ana doğru söylüyor ya zengin. Ya hayır ya. Neyse hadi bakalım. Zenginin gerçek yüzü nasılmış görelim. Senden daha zengindir kesin.
Adamda kral tacı var. Tabii benden daha zengin olacak.
Bakalım. Oo, burada da kral tacı var arkadaşlar, görüyor musunuz? Etrafında da alevler falan böyle yani şeyler var. Üstünde altın kaplama zırh var. Ve arkadaşlar tacı var. Önemlisi tacı ve ciddi bir bakışı var. Yani arkadaşlar havalı bir fotoğrafı var. Yani arkadaşlar zengin çok havalıymış yani.
La ben saçımı tarasaydım bugün ben de havalı olurdum.
Sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar fakirin eşi Miray var ama arkadaşlar bu Miray sandığınız Miray değil. Bu arkadaşlar örümcek Miray. Örümcek kostümlü Miray yani, inanabiliyor musun?
Yani inanamıyorum. Örümcek kostümlü Miray. Ben bile örümcek olamadım hayatım boyunca. Hiç ama hiç ama örümcek Miray her zaman en sevdiğim süper kahraman.
Yani benim de en sevdiğim süper kahraman her zaman arkadaşlar. O zaman Örümcek Miray'ın gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Acaba dünyada gerçek yüzü nasılmış öğrenelim ya. Yani acaba nasıl bir şey bekliyor arkadaşlar? Acaba Minecraft'ta Miray güzel göründüğü kadar gerçek hayatta da güzel mi? Benim karım çok güzeldir yani. Ne derseniz deyin, her zaman güzeldir karım benim. Göreceksiniz zaten. Büyüye kapılacaksınız. Ama fazla büyüye kapılmayın. Yoksa kafanıza sopayla vururum ha. Ana zengin dostum merak etme. Yani büyüye kapılabileceğiz ama o kadar kapılmayacağız. Büyüye kapılmayacağız yani. Bakalım Örümcek Miray'ın gerçek yüzü nasılmış arkadaşlar. Oha arkadaşlar, görüyorsunuz ne kadar güzel.
Amazing Spider Girl bunun adı bundan sonra. Amazing.
Harbi yani, harbi örümcek adamlardan bile daha iyi yani. Bir de süper kahramanlığı göreyim. O kadar iyi süper kahramanlığı yapıyor mu ki? Daha onu görmedik. Arkadaşlar Örümcek Miray'ın da gerçek yüzü böyle görmüş olduğunuz gibi. Saçları falan sarı yani, burada da sarı zaten. Örümcek kostümü zaten bayağı bir benziyor arkadaşlar. Yani tıpkısının aynısı. Adı üstünde gerçek hali Johnny yani.
İnanılmaz bir zeka, inanılmaz bir görüş, inanılmaz bir tespit.
Sırada arkadaşlar Örümcek Miray'ın yanında da hemen Örümcek Arda duruyor. Görmüş arkadaşlar, Örümcek Arda da kıyafetini giymiş. Şimdi onun gerçek yüzüne bakacağız. Yani ha, Örümcek Arda'yı her gerçek yüzü görüyorum. Acaba bu da farklı bir fotoğrafı var mı? Örümcek Arda umarım farklı bir fotoğraf getirmiştir. O zaman şimdi bakalım arkadaşlar. Ama ama bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Biz neyi unuttuk ya?
Beni unuttum.
Hayır hayır tabii ki de seni unutmuş olabilirim ama hala kanalımıza abone olmayanlar var. Hemen kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videolarımızı beğenin. Bakın videonun başında anlattım size ne gibi faydalar olduğunu. O yüzden videoyu beğenin ve kanala abone olun dostlarım. Hadi bakalım o zaman Örümcek Arda'nın gerçek yüzüne bakalım ve açalım bakalım nasılmış. Oo, arkadaşlar Örümcek Arda bu sefer farklı bir mekanda.
Ve şaşkın bir yüz ifadesi var. Acaba neye bakıyor ya? Acaba orada kötü mü var? Sizler biliyorsunuz yorumlara yazın ya. Ya ben bu görselin hangi yerde çekildiğini bilmiyorum. Ama aranızda bilenler varsa söylesin.
Aranızda benim de saç sprey markasını bilenler varsa yorumlar kısmına yazsın. Hmm, ben saç spreyini çok seviyorum la.
Şimdi diğer gerçek yüzümüze geldik arkadaşlar. Yanımda şu anda Hüsamettin var. Hüsamettin arkadaşlar gerçek yüzünü biliyorsunuz zaten. Ama bu sefer farklı bir fotoğrafı var arkadaşlar. Bu fotoğrafta ne inanılmaz şey dönüyor. Şimdi göreceksiniz. Şimdi açalım bakalım paravanı. Aha bu dönüyor arkadaşlar. Hüsamettin yeni bir kavgadan çıkmış. Yani görüyorsunuz yüzü falan kanamış arkadaşlar. Ve demiş ki bana ne demiş resmen. Yendim demiş. Yendim diye bir tavır izlemiş yani arkadaşlar. Hüsamettin büyüleriyle yenmiş adam ve bu kadar mı diye el işareti yapmış. Görüyor musun Johnny, yani sen hiçbir düşmanı yenemiyorsun. Böyle olamıyorsun.
Ben babayım. Dön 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 dön. Zahmet bana büyü öğretsin ya.
Yani Johnny abi daha o riski hiç alamam yani, biliyor musun? O riski hiç hiç ama hiç alamam çünkü sana bir öğrettim an. Yani dünyanın sonu demek olabilir ya. Görebiliyorum şu anda neler neler yapabileceğini gelecekte.
Lan ne yapıyorum ki acaba? Vallahi çok merak ettim.
Kesin yine saçma sapan şeyler yapıyordur ya. Yüzde yüz eminim arkadaşlar. Neyse Hüsamettin'de gerçek yüzünü görmüş olduk. Sırada arkadaşlar Ayça var. Yani Örümcek Arda. Hüsamettin'in kardeşi Ayça. Miray ile Fakir'in kızı arkadaşlar. Arkadaşlar Ayça çok güzel biliyorsunuz. Çok güzel bir kız. Bugün de çok güzel bir kız olacak yani. Eminim.
Valla ben de eminim. Yüzde bir şekilde eminim. Şu anda çok güzel bir kız gelecek eminim. Ben yani Ayça'nın gerçek yüzünü gördüm. Daha da inanamayacaksın. Yani bu cidden çocuk mu diyeceksin.
Harbi mi diyorsun ya? Arkadaşlar ben çok merak ediyorum. Sizler de merak ediyorsunuzdur büyük ihtimal. O zaman arkadaşlar Ayça'nın gerçek yüzüne bakalım, hadi bakalım. Şöyle gidelim, paravanı açalım. Ayça bakalım nasılmış görelim. Oha lan cidden bu Ayça mı ya?
Evet Ayça bu.
Oha arkadaşlar Ayça benden güzel la.
Evet benden de güzel.
Harbi la. Hüsamettin de güzel. Örümcek Ardan da güzel yani Miray'dan bile güzel yani. Fakir duymasın şimdi. Fakir bizi e, vallahi tokatlar arkadaşlar. <laughs> Fakir dostuma yani <laughs> savaşmak istemem. Neyse arkadaşlar Ayça sen cidden çok güzelmişsin ya. Harbi helal olsun.
Sağ ol Tahdo abi. Yani güzel oldum pek söylenemez ama herkes bana güzel der.
Vallahi ben de bu daha geç arkadaşlar galiba. Güzel olduğum söylenemez diyor. Ama benden yüz bin kat daha güzel la. Allah Allah. Johnny Sinirleniyorum Johnny ya.
Sakin ol, git bir su iç gel ya.
Tamam ya bir su içip geleyim ya, Allah Allah ya. Allah suyumu içtim geldim arkadaşlar ya. Harbi cidden böyle dedi, çok sinirlendim yani. Ama ne sinirim geçti. Arkadaşlar Ayça'nın da gerçek yüzü böyle görmüş olduğu gibi. Cidden inanmıyorum. Burada da güzel Ayça. Burada da güzel. Miray da aynı şekilde arkadaşlar ya. Yani bak görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Burada da güzel. Burada da güzel yani. Canım arkadaşlar şaşırıyorum. Şaşkınlık geçiriyorum. Yani bu arada arkadaşlar Arda da yakışıklı yani. Hüsamettin de yakışıklı. Fakir dostum da yakışıklı. Zengin dostum da yakışıklı yani. Onları da laf söyletmem ya. Neyse o zaman arkadaşlarım görüşmek gibi fakir ailesinin gerçek yüzleri böyleydi. Yani bir de zengin vardı, onu da alaya kattık. Yani onu da, o da aileden yani. Fakirin abisi sonuçta. Daha fazla böyle video arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olup tüm videoları açmayı unutmayın dostlarım. Sizleri seviyorum tahdo ailesi. Şimdi sağda bir video çıktı arkadaşlar. Soldan da kanala abone olabilirsiniz dostlarım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Adios. Görüşürüz.